Merhaba örgü severler. hlltas YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz şalın nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Şalımız Alize'nin sayfasında görmüştüm ben. Aplikeli şal modeli olarak geçiyor ismi. Bu şalın şu çiçeklerinin yapılışını daha önceki videolarımda anlattım. Hepsini. Yani bu büyük boy çiçeği, yaprak yapılışını, tek tek yaprak yapılışını, şu küçük çiçekleri hepsini detaylı bir şekilde önceki videolarımda anlattım tarifimi. Bu videomda yaprakların, çiçeklerin yapılışını anlatmayacağım. Burada da artık şalımızın şu e, haroşa kısmını ve çiçeklerimizin nasıl dikildiğini anlatmaya çalışacağım. Şalımızın bu alt zemini için iki yumak angora tarzı bir ip kullandım ben. E, iki yumak komple örerek bitirdik. Çiçeklerimiz için zaten bahsetmiştim önceki videolarımda. E, e, angora iplerin ebruli olan modelini kullandık. Çiçekleri için daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Yine angora iplerin bu defa batik model olanlarından ördük. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu ekru renk üzerine çalıştım. Bu e, renkli ipim de evde vardı. Renk kodunu çok hatırlamıyorum ama evde olan bir ipim vardı. Onu kullandım, değerlendirdim. Evet. Şimdi şalımızın şu üçgen alt zemininin nasıl yapıldığını anlatayım size. Hiç zor bir model değil. Şalımız oldukça kolay. Örmek, şiş tutmayı, tığ tutmayı bilen herkesin yapabileceği tarzda bir şal modeli. Bunun için dört numara şiş kullanmamız gerekiyor. Misinalı ya da misinasız fark etmez. Misinasız da belki sonlara doğru iyice açıldığı için biraz zorlayabilir ama misinalı şişle örerseniz daha kolay olur. Şu elimdeki dört numara şişim ve ipim. Ee, örgümüze şu üç köşeden başlıyoruz. beş ilmek atarak örmeye başlıyoruz. Ben de hemen örgümü, ipimi alayım. Öncelikle ilmek atmayı göstererekten, hiç bilmeyenler olduğunu düşünerekten bakın bu şekilde parmağımızı ipimizi doladık. Şurada sadece beş ilmek olacağı için şöyle kısa bir ip bırakmanız yeterli. Bu kısa ipi şöyle baş parmağıma doluyorum. Bu şekilde. Sonra bunu şu parmağımın arasında tutuyorum. Tuttuktan sonra şuradan batırıyorum. Bakın şuradaki şişimi şu işaret parmağımdan gelen ipe uzatıyorum. Buradan hemen bir ilmek çıkarıp bunu da bu halkadan çıkartıyorum. Ve şu kısa ipi çekerek ilmeğimi oturtuyorum. Bu şekilde beş tane ilmek atıyorum.
üç, dört, beş. Evet, beş ilmeğimi attım. Hemen şunu bir tane bir düğümle biraz sabitlemek istiyorum. Şimdi bu modelimizin tek püf noktası örgünün hem ön yüzünde hem de arka yüzünde artırma yapmamız gerekiyor. Geniş bir şekilde, üçgen bir şekilde açılabilmesi için her iki yönde de artırma yaparak ilerleyeceğiz. Bakın ben şurada küçük bir model ördüm. Hazırladım ama şimdi birlikte de tekrar öreceğiz. beş ilmek attıktan sonra ilk sırayı düz örgü olarak, şimdi düz örgü dedim. Modelimiz ne demiştik? Haroşa, yani iki yönde de ya sürekli düz öreceksiniz ya da sürekli ters öreceksiniz. Ben haroşayı sürekli düz örerek ilerlediğim için ben şimdi burada ilk sırayı düz örerek ilerliyorum. Hemen beş tane ilmeğimi örüyorum. Daha sonraki sırada artırmalara başlayacağız. Örgümü çevirdim. Şimdi burada artık sağdan ve soldan örgümüzün iki yanından birer tane artırmamıza başlayacağız. Birinci ilmeği örmeden aldım ben. Siz örerek de yapabilirsiniz. Bakın örmeden alınca duruşu bu şekilde oluyor. O sizin ikisini de deneyin, hangisi hoşunuza giderse onunla örebilirsiniz. Şimdi ne demiştim? Ben sürekli düz örerek ilerleyeceğim demiştim haroşayı. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Artırma yapacağım. Artırmanızı isterseniz bakın şu aradaki şuradan yapabilirsiniz. Ya da şuradaki ilmekten, ilmeğin altında duran şuradan da yapabilirsiniz. Ben e, biraz daha deliği küçük olsun diye buradan yapacağım. Hemen buradan bir tane artırma yaptım. Burada ördüm. Sonra diğer ilmeği de örüyorum. Geldim son ilmeğe. Bunu örmeden önce burada da bir tane daha artırma yapacağım. Bunu da yine aynı şekilde şuradaki ara boşluğa batırabilirsiniz. Ya da şuradaki son ördüğünüz ilmeğin altında duran ilmeğe batarak da örebilirsiniz. Şimdi her iki yanda birer tane artırmamı yaptım. İlmeğim iki, dört, altı, yedi tane oldu. Örgümü çevirdim. Aynı şekilde artırmamı yine yapacağım. Normalde örgülerimizde ters tarafını örgünün tersinde artırma yapmayız. Ama dediğimiz gibi şalımızın geniş bir şekilde açılması için iki tarafta da artırma yaparak ilerleyeceğiz. Yine ilk ilmeği örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa geçiriyorum düz ördüğüm için. Ve yine tekrar aynı şekilde şu ilmeğin altında duran ipten İlk artırmamı yapıyorum. Burada bir tane ördüm. Tekrar bu da ilmeği de örüyorum. Bu şekilde yine bir artırma yapmış oluyorum. Her sırada örgümüz bitinceye kadar, yani iki yumak ipimiz bitinceye kadar bu şekilde artırmaya devam edeceğiz. Sondaki artırmaya bakın, son ilmek duruyor. Örmedim. Bir tane artırmamı yapacağım. Ondan sonra son ilmeği öreceğim. Evet. Çevirdim. Tekrar aynı şekilde birinciyi örmeden aldım. Artırmamı yaptım ve normal ilmeklerimi örüyorum. Evet, dediğim gibi bu bitinceye kadar devam edeceğiz. Bunu artık zor bir şey değil. Özel bir şeyi yok. Son ilmeğimi de artırayım. Evet. Bu şekilde ilerleyecek. Şimdi uzadıkça kendini gösterecek zaten. Bunu burada bırakalım. Ve dikiş tekniğini göstereyim ben size. Şöyle. Şimdi geldik dikişimize. Dediğim gibi çiçeklerin linkini sağ üst köşeye bırakıyorum. Çiçeklerin nasıl örüldüğüne dair sağ üst köşedeki linkten ulaşabilirsiniz. Hepsi kanalımda ve oynatma listelerinde de var. Aplikeli şal olarak oynatma listesi oluşturacağım. Bu şala ait bütün videoları orada görebilirsiniz. Şimdi ben buradaki çiçekleri diktim, bitirdim hemen hemen. Son bir tane size göstermek için bir tane yaprağımı bıraktım. Tekniğimiz aynı. İki farklı dikiş tekniği göstermeye çalışacağım size. Ben de farklı iki teknik kullandım. Hangisi hoşunuza giderse o şekilde dikebilirsiniz. Şimdi e, bu e, yapraklarımızı örerken uçlarında o videomda da de, söylemiştim zaten. Dikme payı için bir miktar ip bırakın dedim, demiştim. Ben şimdi o ipi iğneme saplıyorum. Şöyle küt uçlu piko iğnesi diyorlar buna ya da yün iğnesi. Buna ipimi saplıyorum. E, çiçek dizaynına gelince hanımlar, dizayn artık sizin kendi zevkinize, kendi yaratıcılığınıza kalmış. Ben bu şekilde yaptım. E, bu kadar çiçek ekledim. Daha fazla, daha az, daha sade ya da daha yoğun bir çiçek ekleyebilirsiniz. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. O tamamen sizin kendi zevkinize kalmış bir şey. Gelelim şimdi dikmeye. Şöyle biraz yükseğe alayım. Elimde bu şekilde dikebileceğim mi? İpimi sapladım. Geliyorum şuradan çiçeğimizi, yaprağımızı nereye yerleştireceksek şöyle kısaca bir teyelledim ben yaprağımız sabit durması için. Şöyle hemen pıt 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 teyelledim. Şimdi dikişe geçebiliriz.
Şimdi elde dikmek biraz zor olacak gibi hanımlar. Ben normalde dikerken şöyle bir tane yastığın üstüne koyuyorum. Şöyle bakın, altta yastık var. Yastığın üstüne koyacağım. Hem böyle kameranın açısı da daha güzel olacak. Evet. Şimdi ilkini şöyle e, ipimizin ucu burada, bakın son bittiğimiz noktada şurada bir yere tutturacağımız yere batıyoruz. Bir şalın ipin e, bir şala batıyoruz, bir de kendi yaprağa batıyoruz. Bu şekilde normal teyel tarzında dikiş. Bu ilk gösterdiğim teknik. Hani şurada yaptığımız teyeli biraz daha ince ince yapıyoruz. Şöyle ipimizin aynı renklerde, aynı tonlarda olursa zaten hiç görünmüyor. O yüzden ucundan ip bırak, bırakın demiştik. Bakın bu şekilde buraya batıyorum. Çok iri iri değil de şöyle kısa kısa bir tane buradan batıyorum. Bir, bir telde şu alttaki şaldan alıyorum. Normal teyel dikişi gibi dikiyorum. Biraz daha kameraya yaklaştırmak istiyorum. Bakın şurada buna batıyorum. Bir tane de alttan batıyorum. Mümkün olduğu kadar alttan çok fazla batmamaya çalışıyorum. Şöyle bir telden üstte duran şu haroşa dişlerin şöyle üstte duran teline batmaya çalışıyorum. Şöyle şuraya batmaya çalışıyorum ki arkada çok fazla e, iplerimiz görünmesin. Ben bir tane battım. Bu şekilde dikişinde zor bir şey yok. Tekrar. Şimdi ben elimde yaptığım için çok kenardan gidemiyorum hanımlar. Biraz daha kenardan giderek yaparsanız, yani istediğim gibi kavrayamıyorum şu anda kameradan açıdan çıkmasın diye. Şimdi bunu bu şekilde komple bütün etrafını şöyle gezeceğim sonuna kadar. Buradan batıyorum. Oradan çıkıyorum. Zaten bakın gayet sağlam oluyor. Şimdi ben arkadan görünüşünü de göstereceğim. Evet, dikişimiz bu şekilde. Şöyle yönü geldikçe yastığımı çeviriyorum.
Şuradaki ipi şöyle altında saklayarak ilerleyeceğim. Yaprağın başlangıç ipiydi o. Şöyle güzel tutarsam daha güzel dikebiliyorum. Şimdi hanımlar, bu şalın da en zor kısmı sanırım dikiş kısmı. Hani dikişi seven insanlar için tabii ki de zor değil. Ben örgüyü örmeyi çok seviyorum ama dikişi de bir o kadar sevmiyorum desem yeridir. O yüzden bana çok sıkıcı ve zor geliyor işin aslı. Bu şekilde yaprağımızı tamamlayacağım. Seven insan için gayet zevkli. Modelimiz hiç zor bir model değil. Yapraklar, çiçekler hepsini anlattım. Yani sadece dikerken biraz oyalıyor. Beni oyalıyor dediğim gibi. Bu arada hanımlar, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Geldik yaprağımızı şimdi bitirdim. Şurada hemen bir sabitlemek için düğümümü yapıyorum. Şöyle ipimi batırıyorum. Bakın düğüm yapmayı da göstereyim. Şöyle bir iki tur dolanıyorum. Şöyle dibinden tutup çekiyorum. Sonra bu ipi şöyle iki şalla bu yaprağın arasında birazcık yürüterek kapatıyorum. Saklıyorum. Şöyle şuradan çıkardım. Çekiyorum. Bu da teyel ipimde. Bunu da artık sökebilirim. Evet. Bakın bu şekilde dikmiş oluyoruz. Şimdi size dediğim gibi farklı bir dikiş tekniği daha göstereceğim. Ben bazı yaprakları öyle diktim. O biraz zincir zincir gibi duruyor. Bir de e, şey videolarında şu küçük dalları söyle anlatmamıştım. Bu dallarda da normal şuradaki yaprakları da yaptığımız tekniğin aynısını yapıyoruz. Sadece mesela şunu iki ilmekle başlayarak iki ilmeği öre öre şöyle uzattım. Daha sonra bunların iki kenarından diktim. Bunları da iki kenarından diktim sağlam, sağlam olsun diye. Hem bu tarafını diktim hem bu tarafını diktim. E, dallarımızı da o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben farklı renkte bir ip alıp şöyle örgümüzün bir kenarında e, ikinci tekniği göstermek istiyorum size. Şöyle şuradaki ipi alayım.
Şu açık renk dikilmiş olan yaprağın üstünde göstereyim size ne demek istediğimi tam olarak anlatabileyim. İpim de koyu renk görünür. Mesela ipinizin ucu şurada bitmiş, yaprağınızın ucunun burada bittiğini farz edin. Ben şimdi bunu şöyle, bakın bu teknikle daha değişik bir görüntü olacak. Şurada battığımız yere, yerin bir yanına batalım. Sonra tığ, e, iğnemizi şöyle hem e, şala batarak hem e, yaprağa batarak iğnemizi şöyle uzatıyoruz. İğneyi uzattıktan sonra şunu şöyle, yani şu baştaki duran ipi, yani bu ipi şöyle etrafına iğnenin altından geçiyoruz. Yani bir halka oluşuyor, iğne içinden geçmiş gibi oluyor. Sonra ipimizi çekiyoruz. Ben şimdi burada büyük yaptım net görebilmeniz için hanımlar. Siz biraz daha küçük yapın. Bakın bu şekilde. Sonra yine bakın bu battığımız yere bir kez daha batıyoruz. Tabi aynı noktaya batmayın sökülmemesi için. Şöyle bir tık gerisine, bir tık ilerisine batar, batın. Sonra hem yine şala hem de yaprakta yaprağa batarak yine iğnemi çıkardım ve bu ipi iğnenin altından attım. Tekrar çekiyorum. Bakın ben büyük büyük yapıyorum hanımlar görebilmeniz için. Biraz bu şekilde bakın böyle zincir görünümlü bir dikme tekniği olacak. Yine şuradaki halkaya, şuradaki ilmeğin içine batıyoruz yine. Yani şu çıktığımız noktanın aynı ilmeğe bat, ilmeğin içine batıyoruz. Bir inşallah bir şeyden tutturuyoruz. Sonra bu ipimizi iğnenin altından geçiriyorum ve çekiyorum. Bu sanki zincir zincir görünümlü bir dikiş tekniği. Bakın bu şekilde de yapraklarınızın kenarından bu şekilde de dikiş yapabilirsiniz. Bir tane daha göstermek istiyorum. Bakın bunu da şöyle yapayım. Yine aynı, bakın şuradaki yuvarlak ilmeğin içine batıyorum. Önemli noktası başladığımız, yani şu ipin çıktığı ilmeğin içine batmanız gerekiyor. Sonra birazcık bir tık ileriye gidiyorsunuz bir sonraki ilmek için. İpinizi çekin. Bakın bu defa altından dolamadım. Yani ne yaptığımı anlamanız için alttan dolama değil de tek olarak yaptım. Bakın çekince şurada bir halka oluşuyor ya, bu halkadan geçiriyorsunuz. Bu halkanın içinden geçiriyorsunuz iğneyi. Yani o alttan ip atmanın maksadı bu. Sadece bu halkadan geçebilmek için. Bir tane daha bakın halkanın içine battım.
İğnemi biraz uzağa attım. Şöyle halkayı da geçirdim ve çektim. Bakın. Diğerinde duruşu kendi renginden ipte yapınca gayet güzel oluyor. Ben hangilerini o şekilde yapmıştım? Bir tane göstereyim size. Hmm. Bakın şunu o şekilde kenarını zincir gibi giderek ördüm, diktim. Bakın duruşu böyle oluyor bunun. Bu da gayet güzel duruyor. Biraz daha el oyalıyor yaparken. Bakın şurada zincir zincir duruşu var. Ama gayet güzel duruyor. İpi kendinden yaptığınız gibi dikerseniz, kendi renginden ipinden dikerseniz zaten hiç görünmeyecek. Gayet güzel bir şalınız olacak. Evet, dediğim gibi hanımlar, bu şalın da yapılışı bu kadar. Yapraklarımızı, çiçeklerimizi daha önce anlatmıştım. Oradan faydalanabilirsiniz. Ee, haroşanın kısmını da anlattım. Büyüklüğü de bayağı oldukça, ben iki yumaktan bu kadar büyük olacağını düşünmüyordum. Ama bayağı büyük. Yani şu üst omuz kısmı bir buçuk metre civarında. Belki daha fazla da olabilir. Şu an ölçmedim ama bir buçuk metre civarında. Ee, bir de çiçeklerimizi ördükten sonra ben ütüledim. Çiçekleri ütüledikten sonra dikişe geçtim. Siz de o şekilde yaparsanız gayet muntazam olur. E, haroşa kısmı e, gayet büyük olduğu için ütü falan yapmadım. Eğer küçük olsaydı biraz gerdirme tarzı bir şey yapıp dikmeyi düşünüyordum ama hiç ihtiyaç yok. O yüzden haroşa kısmında ütü kullanmadım. Olduğu gibi ördüm, diktim. Evet hanımlar, bugünkü videomuzda bu kadar. Yine e, elimden geldiği kadar detaylarını anlatmaya çalıştım. Yaptığım tecrübelerimi paylaşmaya çalıştım. Yapmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.